Nerede senin karakterin? Kapıdaki köpek bile daha sadık olur. Nerede senin sadakatin?
Ben de sana yıllardır babam gibi hürmet ettim. Ne dediysen yaptım. Ters gelse bile sorgulamadım. Bir bildiği vardır dedim. Ama sen ne yaptın? Ama sen ne yaptın? Bir babaya yakışmayacak şeyi yaptın. O kadın dediğin insanın bir adı var. Dünya. Onu sevdiğimi bile bile, onunla ilişkimiz olduğunu bile bile... Bile bile ona ahlaksızca teklifte bulundun. Çocuğun yaşındaki insandan onu sevdiğimi bile bile çocuk yapmasını istedin. Üstelik bunu karın evdeyken yaptın. Senin için bunca fedakarlık yapmışken yaptın. Tekerlekli sandalye mahkum kalmışken yaptın. Sen ona ihanet ettin Noyan. Sen, sen hepimize ihanet ettin.